Eyvah, offside yok. Muslera dönen top yine Muslera. Muslera!
Bir sene daha, bir sene daha.
Yok yok yok.
Çok iyi pas. Gol! Gol!
Sikeyim senin ben de yapacağım Ben de ya.
Boş kale ya. Boş kale ya.
Oğlum. Oha be! Muslera abarttı ya. Ulan Muslera abarttı la. Abi Vallahi abarttı ya.
abarttı. Ya sol tarafa niye vurmuyor ya?
Abi atanla tutanın iyi olduğu sürece şampiyonluğun en büyük adayısın. Adaysın ve hatta şampiyonsun.
Aa gol. Ay hadi vur lan. Muslera ne yapıyorsun sen? Ya Muslera bir git artık, kurtulalım senden be. Abi işte şampiyon yapan kaleci bu işte abi ya, bu ya.
Abo.
Kaptan Allah'ına kurban kaptan.
Aha derinlemesine.
Hayır. Lan vur.
Yok artık. Yok Muslera kalesinde devleşti ya.
artık. Abi aman aman yapma. Helal Muslera. Muslera. Fernando Muslera be. Neymiş be? Fernando Muslera be. Nando be.
Ananı pasa bak. Yapıştır lan. Lan bir daha vur, kale boş.
Yemedik, nasıl yemedik Muslera? Allah Allah, şaşırıyorum.
Git artık ya. Yazıklar olsun.
Kral eski günlerindeki gibi top çıkardı ya. Vallahi helal olsun ya.
Oğlum Muslera mı çok iyi, bunlar mı beceriksiz la? Kale boş, kale vursak yapıştırsın bana lan.
Oo, yedik.
Muslera! Muslera!
Muslera! Bak bu kaleci var ya, bu Muslera var. Abi her şeyi boş ver. Ya bu kaleci başka bir şey ya. Vallahi bu baba başka bir şey oğlum bu.
Muslera maç kaldırmaz. Şampiyonluk şampiyonluk.
Yemin ediyorum Vallahi.
Oy vur artık.
Hayır.
Vur lan.
Lan şu topu tutun.
Vuramadı.
Oha!
Muslera!
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar ne biliyor musun?
İpten aldı.
Bunlar bisküvit kırması. Ama uzandı. Yani öyle boşa falan bırakmadı yani.
Aha! Geldi! Gol!
Muslera! Son anda Muslera ikisini de çıkardı.
Ulan nasıl tuttun onu ya?
Kalesinde devleşti Muslera.
O şutu vuran da yani öbür köşeye varken gitti üstüne vurdu ya.
Oy gol bu. Gol bu gol. Oğlum Muslera! Muslera! Lastik gibi uzadı iki kere.
Eyvah gol geliyor.
Muslera!
Helal lan Muslera'ya.
Eldivenine kurban be.
Vallahi.
Hoş. Aferin be Muslera.
Ben Fernando Muslera mısın?
Aynen kardeşim. En ikonik 3 kurtarışı. <laughs> Hazana ikonik.
Kötü vurdu ama. Boş kaleye çok
Kötü vurdu ama Muslera abim Geçmişten esintiler verdi ya bu pozisyonda.
iyi uzadı. Evet.
Değil.
Aslanım benim be.
Aferin lan Muslera.
Aferin be Muslera be. Helal olsun be. Helal olsun sana. Yemin ediyorum golü ölmedi ya. Adamsın lan.
Heh. Gol bu. Oo kaçırdı. Oo yine kaçırdı. Vallahi %99'luk gol şansını kaçırdılar ya. Hem de iki defa.
Muslera! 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 Muslera be!
Adamsın be!
İki önemli müdahale. Helal be. Eski anılar gibi. Eski anılar gibi Muslera. Muslera. Panter oldu abi, panter.
Haydi oğlum be, haydi be. İşte bu kadar be. İşte bu. Abdülkerim be.
Haydi! Böyle bir ses yok. Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de. En büyük sensin alemde. Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de. İnanılmaz bir ses var ya.
Ay senin.
Belli abi, belli yani. 5 dakikada 15 korner atarsa adamlar gol olur ya. Bir tanesi gol olur
Adamın yanında yatsanıza ya. Sağlı sollu, sağlı sollu kornerler ya. Sağlı sollu kornerler ya.
Baba yani dediğin gibi baskılı oynuyorlar. Baskılı oynayınca da abi ya taç oluyor ya korner oluyor.
Aha.
Gol oluyor. Maalesef. Bastırdı, bastırdı. Vallahi attı. Atan da Abdülkerim ya.
Sen bu kadar eder misin Abdülkerim? Sen bu kadar eder misin Abdülkerim? Türkiye'nin en iyi yerli stoperi diyebilir misin?
Net.
Net Demeyen ayıp.
demeyen ayıp eder.
Bir kere kaleciye geçemedi.
Net demeyen ayıp eder.
İlk bak oyunu şey neydi?
Bacı bacı bir tane şarkıları var ya, statta çalıyor. Demeyen net ayıp eder.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kardeşim bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ya Galatasaray 1-0 öne geçti. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya zaten direkten döndü. Orada gol geliyor dedi. Boci boci yapıyorlar. Boci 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 Seyit'te yapıyorlar arasında Abdülkerim. Ama adamlar şampiyon baba. Eğleniyorlar. Allah çarpsın eğleniyorlar. Adamlar şampiyon baba.
Gelecek. Haydi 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 haydi.
Geliyor, geliyor.
Gol. Vurdu. Abdülkerim. Abdülkerim. Ama dedik ama dedik yani duran toptan gelecek dedik ya.
İşte bu. Çok şükür ya.
Ne vurdu lan Abdülkerim be?
Çok güzel gol.
Yeter de bırakın gidin ya.
Vallahi ya.
Aha işte. Aha işte. Ya ama kardeşlerim o kadar çok korner kullandılar ki yani biri olacak bu 10 tanesi olmasa biri olacak yani.
5 kişinin içinde kafa vurdu ama. 5 kişi.
Geliyor devam.
Ve Gol! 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 Gol be! İşte bu! Helal! Helal size! İşte bu!
Yes.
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 Ana girdi.
Girdi.
Yes man.
Oğlum Vallahi.
Ya. Yes.
Dakika 66. Bir korner daha. Bir kafa gole bak! Abdülkerim Bardakçı! Aslanım benim be! Yeter be! Vallahi yeter be! King Kong yap şovunu oğlum. Helal be sana. Aa Poci Poci geliyor. Poci Poci yapıyor. Allah'ınıza kurban.
Sürekli duran top kullanıyorsunuz.
Sana bir tane daha. Allah'ım işte bu ya, işte bu ya. Duran top saray ya. Galatasaray'ın adı değiştirirsin ya. Kim attı onu? Apo Kerim atmış.
Apo saplar.
Dakika 66.66 yani Yozgat plak 66.06.
Apo saplar.
<laughs> Apo sapladı. Çok güzel bir gol oldu. Emin adımlarla Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Gerçekten arkadaşlar çok mutluyum.
Hadi gol! Gol! Şampiyon! Şampiyon, şampiyon!
Arkadaşlar şampiyon takım
Ya böyle oynar böyle. Ya.
Kaçırır, kaçırır, Kaçırır ama bir yerde bir tutar.
Böyle. Ya.
Sağlam tutar.
Taştan taşa yiyorsun koçum benim be.
Çünkü
<laughs> Poç yapıyorlar.
Bu 2 oldu değil mi? 2 mi oldu? 3 mü oldu artık? Ben sayamamaya başladım. Gol!
Yeter artık bu kadar ya. Vallahi yine dışa çıktı zannettim lan. Gol lan.
Dur tırnaklarımı çıkarayım.
Oğlum beni niye dövüyorsun? Ben Trabzonlu muyum?
Sen Fenerlisin ya. Zorbalıyoruz kardeş. Zorba.
Allah şunu.
Sen alıyorsun oğlum, ben sana vermiyorum.
Ben alabilir miyim?
Tabii ki.
Salak Trabzon. Getirsene bak.
Ben yapmıyorum bak. Kendisi oluyor bak bak. Bak buraya gelince bir şeyler oluyor.
Getir bakayım.
Geldi.
Gol.
Gol! Ya Abdülkerim sonunda be.
Vallahi tam 90 attı ya.
Vallahi billahi ya. Sonunda ya bir tane net orta gol ya.
Evet Trabzon bu kadar baskı yersen gol de yersin.
Oh be.
Vur! Gol! Abdülkerim! Abdülkerim Bardakçı! Abdülkerim Abdülkerim!
İşte bu.
Abdülkerim Bardakçı! Tam köşeye! Tam köşeye!
Demin de zaten kaçırdıydı.
Gol! Abdülkerim Bardakçı! Abdülkerim! Oh be, sonunda attık be! Sonunda 66. dakika. Vallahi içim sıkıldı maçı izlemekten ya. Bir gol olmadı maçında.
Gol be! Gol!
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Ne de güzel oluyor da oh oh. Lay la lay la lay la la. Ne de güzel oluyor da oh. Poçi senta, poçi poçi, poçi senta.
Bitti abi. Yeter lan ki bize vallahi bizi bekletip duruyorsunuz oğlum ya. Vallahi bekletiyorsunuz. İşte bu ya. Sabahtan beri ya birazcık gaza bas zaten atacaksın belli. Oh be.
Gol be! Bak Allah çarpsın korner kullanırken hızlı kullandı şunu diyecektim. Her kornerde kafayı vurduk kanka. Fark ettin mi?
Evet. Bana da hissiyat geldi biliyor musun?
Duran top çalışması gerçekten çok iyi ya takımın.
Hadi sana güzel orta be.
Vur!
Gol be! Abdülkerim! Apo!
Bu ne ya?
Yeter be!
Gol be! O kadar be! Apo Kerim be! Ben sana demedim mi bu akşam bu Apo Kerim atacak abi, atacak.
Gol! Gol! Abdülkerim! Aslanım benim, gole bak! Gole bak! Abdülkerim! Sara!
Offside.
Babana kapak olsun diye oynuyorum. Babanın önünde oynuyorum. Kalk kalk kalk.
Niye? 5 dakika kestirim.
Gol! İşte bu Apo Kerim! Apo Kerim!
Gel be ya.
Kalkmıyor.
İşte bu. İşte bu. Dakika 67 1-0 öndeyiz.
Bu kadar şeye yani Bu ne abi, İnanılmaz.
kaçıncı üst üste korner kullanışları bunlar?
Bir de çok tehlikeli yani.
Ve gol. Ve gol. Diyecek hiçbir şey yok. Gole diyecek bir şey yok abi.
Dedik dedik getirdik yani ama belliydi ama.
Çok belliydi ya. Abdülkerim attı. Güzel kafa vurdu ha.
Çok güzel ama
kafa vurdu.
İkinci yarıda Galatasaray baskısı. Gabriel Sara bir ortada yine geriye bir kafa.
Gol! İşte bu!
Kerim!
66. dakika. Bu kadar.
İnsan
66. dakika bir köşe vuruşu daha. Gol! Gol! Kim attı?
Oğlum böyle saçmalık ya.
Kim attı kim?
Ben offside diye gördüm.
Hem kör hem sağır. Ah Fenerli.
Hem kör hem sağır hem felçli.
Kim attı lan golü? Göremedim ya.
Abdülkerim, Abdülkerim.
Kim attı kim?
Trabzonspor attı.
Kim attı? Golü kim attı?
Osimhen attı.
Oo. Lay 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 lay.
Osimhen seviniyor oğlum işte bak.
Kafa gol!
İşte bu be!
İşte bu geldi. Abdülkerim Bardakçı. Oğlum gol gelince yazıyor zaten. İşte bu. Abdülkerim attı.
Hadi be. Hadi be. Eren'e bak, Eren'e ne gidiyor be. Eren be. Hadi Eren. Eren. Hadi. Lan atın artık. Gol!
Yıktı yıktı. Bitirdi. Bitirdi. Bitti.
Yes be yes. Bitti bitti. Bitti bu iş bitti.
Bitti. Ama Eren topu da getirdi be. Eren be.
Ne topu getirdi gördün mü?
Oo.
Ulan şu çamı var ya, boş araziye dik çam ağacı olarak kim daha faydalı olur ya? Yat ayağına yat. Aman. Puh. Yapacağın işin ya. Amına koyayım ya. Puh.
Gol mü?
Olmaz mı?
Be!
Olmaz mı?
Morata!
Olmaz mı ya? Ulan bir takımda bir tane as forvet, dünyaca ünlü zaten süperstar. Diğeri İspanya milli takımın forveti, 3. forveti Icardi sakat olmasa. Diğeri zaten 3 senedir şampiyonluk aldırıyor.
Ne anlatıyorsun? Dzeko'muz var ya bizim. Bizim Cenk Tosun'umuz var.
Bizim şimdi Cenk bu Morata ile eşdeğer mi?
Tabii. Tabii efendim.
Hayır, ikisi de 3. forvet ya güya.
Evet. <laughs> Değil mi? Doğru.
İkisi de 3. forvet ya.
İkisi de üçüncü forvet yani Morata bizim Cenk Tosun'la eşit.
Seviye farkına bak.
Ya kardeşim. <laughs> Ya siz kendinizi kimlerle mukayese ediyorsunuz ya? Şu vuruşa bak.
Plaseye bak.
Tadiç vuramıyor da ayağı yok. Dzeko vurduğu zaman ayağı atıyor. Arka delisi kopuyor. Hastaneye kaldırıyorlar. 3 yıldır
Eren Elmalı'dan bile verim alıyorlar ya. Muhteşem bir kulüp oldular bunlar ya.
Bak 3 yıldır her gelen transferden sol bekleri hariç muhteşem yani ilk 11'i alıyor. Ya bizim başkan da açıklama yapıyor. Diyor ki direkt diyor 4 tane transfer yapacağım diyor. 4'te ilk 11'de oynayacak.
Baba
Ya kardeşim adamlar herkes ilk 11 alıyor.
Yazıyor.
Biz şeyiz ya, hainiz ya, bak kaç tane
Bak en beğenmediğim formayı bile aldı. Destek olsun diye takıma. Her formada başka yıldız var. Bak Emenike yazıyor arkasında ya.
Allah.
Gol. Oo! Baba bu nedir Morata ya? Kafayı yiyeceğim ya. Morata Allah'ım yarabbim böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok böyle bir şey ya.
Galatasaray şampiyonluğa adım adım değil, koşa koşa gidiyor.
Galatasaray şampiyonluğa tabii ki adım adım değil. Koşa koşa gider tabii ki ya. Allah sizin belanızı versin ya Fenerbahçe yönetimi. Allah sizin belanızı versin Ali Koç ya. Yeter ya. Ağzımıza sıçtınız ya. Adamlar tabii ki koşa koşa şampiyonluğa gider ya.
Yürü Mersa. Geldi gol. Geldi.
Asist yaptı.
Tekrar çıkar.
Eren'le Jakobs iyi anlaştı.
Eren aslanım Eren.
Eren ya, Eren ya. Aslanım benim ya.
Abi.
Daha
Daha tahtayı çiziyor.
Tam oynuyor ya.
Aslanım benim.
Hatası yapıyoruz çok ya. Ya bak bu golü yememeliydik ya.
Girdiği belli oldu. Girdiği belli oldu.
Komm. Spiel rüber.
Osiyo. Osiyo.
Komm Osi. Oğlum Spiel Osi. Yara vur. Vur.
Vur. Vur. Ya Morata. Alvaro Morata. Yes.
Haydi oğlum Eren yap asistini. Eren yap asistini oğlum. Osimhen'e.
İyi top attı lan.
İyi top attı da Yunus ne yapıyor? Morata! Alvaro Morata!
Felaket bir şey ya.
Aslanım benim be. Eren Elmalı'nın ortasına bak be. Açtığı pasa bak be.
Eren Trabzon'u harcıyor.
Trabzonlu arkadaşlar kusura bakmayın ama abi bu topçuyu nasıl bıraktın?
Yo at oğlum, oyna oğlum Eren'im benim, aslanım benim. Şu Trabzonlara inat oyna.
Eren demiş Gidiyor biliyor musun?
çok güzel. Kaldır topu lütfen, gol olsun bu Eren için gol atın. Yunus sen vurma, senin ayağın çarp. Oğlum pası ver, pası ver, yapıştır lan. Yapıştırdı. Vallahi yapıştırdı. Ben de ondan beraber yapıştırdım. Sağ ayağımdan normale sol ayağımdan ama sağ ayağımdan yapıştırdım Morata için.
Vallahi Golün özeti şu.
gol oldu.
Böyle bir oldu yani, laf diye girdi yani.
Müthiş gol attı Morata ama Eren var ya, sen büyük Galatasaraylı olacaksın çocuk adam ya.
Vur lan.
Yunus sen de bir şey
Çık dışarı. Vur. Gol be! Gol be! Gol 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 gol.
budur ya. Budur ya.
Şampiyon takım herkese sektiriyor. Herkese sektiriyor.
Ya oğlum bunu bırakın. Benim takımım ne güzel bir takım.
Ya sen var ya sen ya bak Galatasaray'dan taş ya böyle sallanıyor bak bak bak.
Lan kardeş. Çok iyi ya.
Ver ya, ver artık ya.
Öldürme. Gol be gol iki ben gelecek demedim mi?
Şimdi John Cena'nın şöyle bir hareketi var kardeşim.
Gelecek demedim mi?
Vallahi arkeolojik yerim.
Yani bak şöyle bir hareketi var. Diyor ki sonra görüşürüz bebeğim, ben gidiyorum diyor.
Olay bitmiş.
Ver. Gol. Gol! İşte bu ya.
Osimhen formda değil.
Sonunda ya bir tane topa vuracak adam geldi de attı ya.
Sağlam vurdu. Ah be Uğurcan, tutabilirdin onu.
Ver ver elini. Yürü yürü bomboş. Çevir. Ver. Çek vur. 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 Ve gol. Morata. Morata. Morata.
Morata.
Eren Elmalı. Eren. Eren Elmalı. Eren.
Abi mükemmeldi ya.
Eren. Eren Elmalı. Eren.
Eren Elmalı. Evet abi.
Eren be. Eren'im be.
Morata'ya bak, asker saçı yapmış abi.
Gol! Mükemmel gol! Morata!
Helal olsun, çok güzel.
Of! Güzel attı, güzel. Güzel attı.
Eren şimdi ortası. Ceza sahası Osimhen bıraktı arka tarafa. Yunus topu aldı, kapan Yunus bekledi. Yunus'un pası.
Morata! Alvaro Morata! Tak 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 tak. Tut. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Tin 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 ring ring tin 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 tin.
Bitti! Alvaro Morata! Temiz ayak Morata. Dedim ya adamı kötüledim bu gol atıyor. Çak gitsin. <laughs> Cimbom şampiyon şampiyon şampiyonsun sen. Cimbom cimbom cimbomsun sen.
Bırak bırak bırak.
Offside'daydı ama.
Gol! Morata be!
Etki etmez değil mi? Performanssal şeyler.
Ay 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 ay. Morata bana böyle yaptı şu an.
Yürü Eren be aslanım benim be. Koçum benim be.
Maşallah sana. Hadi Eren.
Baktı içeri, kesti ortayı.
Vur.
Osi bıraktı. Morat, kim o Yunus? Ver Morata'ya. Vur. Gol lan! Alvaro Morata!
Anam Morata'nın kafaya bak.
Gol be! Gol be! Morata mı? Morata be!
Eren Aa Eren'den de Yunus'tan asist.
Morata!
Alvaro Morata!
Trabzon, Trabzon. Ne oldu Kadir?
Ben kalkayım 2-2 olacak diye.
Kalkayım ben. Alvaro Morata aslanım benim be.
Ne yapıyorsun oğlum? Vur! Morata! 2-0! İspanyol yıldız Morata! Morata! İşte bu. Bitti maç. İşte bu.
Güzel.
Çok güzel gol oldu.
Çok güzel gol oldu. Yemin ediyorum vallahi Morata mı?
Morata.
Yunus da çok iyi gördü ama onu.
Çok iyi verdi. Ben orada Osimhen'in yaptı. Osimhen eğildi biliyor musun? Dokunmadı topa. Arkaya bıraktı.
Yani orada Yunus bırak dedi ona.
Evet.
<laughs> Bırak dedi. Galatasaray içeride dışarıda.
Çok güzel gol attı bu arada. Ya orada kesmesi, oraya kadar koşması, Eren'in kesmesi, Morata'nın o vuruşu.
Morata Zaten bence gol Eren'in.
Evet o
Eren topu getirdi, taşıdı. Baksana abi.
70-80 metre top koştu ve top taşıdı yani.
Açık bomboş.
Eren içeriye baktı. Eren şimdi ortası. Ceza sahası Osimhen. Tarafa. Yunus topu aldı, kapandı. Yunus bekledi. Yunus'un pası. Direkt gol!
Morata!
İspanyole!
Yunus. Yunus ne yapıyorsun lan Yunus? Vur lan gelişine. Yes! Bu kadar. Bu kadar. Morata.
Bu gol daha güzel.
Alvaro Morata. Ne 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 ne
Hadi şu maç artık ya.
Yunus. Yunus.
Ne yapacağını şaşırdı be.
Bıraktı Morata. Morata. Çattı. Alvaro Morata. Çok temiz, çok temiz attı. Çok temiz.